Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle madenden çıkan özel taşlara bakacağız arkadaşlar. Evet. İlk taşımızı çıkaralım. Ben böyle yapamıyorum. Bekleyelim. Evet. Bu bir gümüş arkadaşlar. Bence biz öyle kabul ediyoruz bunu. Bu bir gümüş. Bunun ne olduğu henüz belli değil. Buna bir isim verilecek belgelenip. Bu da aynı türden olduğu için bu da belli değil ama bunlar madenden çıkarılıyor. Yani tam maden değil, yer üzerindeki madenden. Şöyle anlatayım. Toprağın çimin üzerindeki yerden çıkarılmıştır. Bu da gümüşün aynı küçük bir parçası. Bu gram gümüş gibi. Ama bildiğiniz gibi gümüşlerin ayarı olur. Biz o yüzden gram gümüş, çeyrek gümüş, tam gümüş, yarım gümüş diyemeyiz. Bu da değil arkadaşlar. Heh. Bu da bilinmiyor adı ama bulunacak. Bu da normal güzel bir taş. Bu madende değil ama biz favori olsun diye koyalım. Koyduk. Koyalım dedik. Bunlar beyaz özel taşlar. Onların adı da bulunacaktır. Şunları da bulacağız işte. Aynısı bu da. Dinozor dişine benziyor. Ve bu da gümüş gibi bir şey. Evet. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hepsi toplam 1535 TL ediyor. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Ve en ilgi çekeni bence benim ilgimi en çok bu çekti. Bence de gümüş. Azıcık da şu çekti. Evet, bu da bir gümüş. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.